Hangileri onlar?
Geçen ben fotoğraf çektim. Oğlum benim memleketime geldi. Tabii sen getireceksin. Kaliteli insanlar gelecek buraya.
Orada yer var mı yok?
Bunu aşağı mı götürecektik?
Bizim okulumuzun böyle bir şeye ihtiyacı vardı. Bu doğrultuda biz e, belediyeye başvurmuştuk, Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne. Sağ olsun onlar da okulumuza destek çıkmak adına bize bu bank ve e, oturakları gönderdiler. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz.
Yerleştirilen bank ve piknik masalarıyla eğitim ortamlarının daha verimli ve keyifli hale gelmesini hedefliyoruz. Öğrencilerin doğayla iç içe zaman geçirmelerine imkan tanıyan düzenlemeler yapıyoruz. Engelli bireylerin de faydalanabileceği şekilde erişebilirlik standartlarına dikkat ediyoruz. Böylece hem öğrencileri hem de mahalle halkı daha güvenli ve modern bir buluşma alanı oluşturuyoruz.